Meyvecilikte budama makasını kullanırken püf noktaları nelerdir? Siz budamacıysanız ya da kendi bahçenizi buduyorsanız budama makasının kullanımı çok önemli. Çok amatör, çok farklı budama makasları var piyasada. Biz bunlardan bir şekilde tedarik ediyoruz. Şimdi aslında budama makası kesmiyor. Sizin bileğiniz kesiyor. Ama çok fazla kesim olduğunda da makasın ergonomisi devreye giriyor. Piyasadaki çoğu makaslar maalesef el ergonomisine uygun değil ama kesmenin de teknikleri var. Burada kesmenin tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Bakın. Şimdi öncelikle budama makasını elimizde tutuyoruz. Şimdi bu dalı ileriden geriye doğru keserek göstereceğim ben size. Şu dalı görüşü engellemesin diye alıyorum. Şimdi bakın. Kesim şeklinde düz, sadece hiçbir işlem yapmadan elimle kesiyorum. İnce dallarda bu makasın ergonomisinden dolayı elinizi yormaz. Ama kalınlaştıkça yormaya başlar. Burada işte makasla ilgili bazı püf noktaları gidiyor. Şimdi makası el değiştiriyorum. Normalde dalın açısından dolayı şu an ve kameranın açısından dolayı müdahale edemiyorum. Solumda kalıyor ama normal şartlarda sağımda olduğunu düşünün. Bakın. Şimdi makası ağzına dayadığımda şurayı şöyle kanırtırsam, burayı böyle kanırtırsam makas kendiliğinden kesecektir. Bakın. Adeta kırıldı ama makasın alt çenesiyle kesici ağzı arasında kaldığı için çok rahat kesildi. Bakın. Hafif kanırttığımda çok rahat kalın dallarında kesebildiğinizi göreceksiniz. Hatta normal şartlarda sol elimle kuvvet alamadığım halde, kuvvetli olmadığı halde sağ elimin makasın dalın kesimine şu şekilde yardım ettiği için çok rahat kesildiğine şahit oluyoruz. Bakın. Sadece hafif kanırtıyorsunuz. Keseceğiniz dalı şimdi ben normal kesimle gösteriyorum. Bakın. Bakın şurayı kanırtıyorum. Dal ne kadar kalın olursa olsun şu makasınızın şu ağız açıklığı, şuradaki ağız açıklığı kalınlaştıkça bu makas kesebilir hale gelir. Bakın sadece şuradan bastırıyorum bakın. Bu şekilde bileğim de yorulmuyor. Kalınlaştıkça zorluyor ama. Bakın ama çok rahat kesebiliyorum. Bakın sadece diş tuttu. Alttan da diş tuttu. Kesiyorum bakın. Tek başıma elimle kesiyorum. Hiç bastırmadan kesiyorum. Beni zorluyor. Ama şöyle yaptığımda bu tarafa doğru, bana doğru çektiğimde kesiş yönüne göre rahatlıkla kesebiliyorum. Makası da bu şekilde kullanırsanız sizin için daha kullanışlı hale gelecektir.